Çok güler yüzlü, sıcak insanlardır.
Öyle mi? Aa, ne güzel, ne güzel.
Bizim memleketimiz
Maşallah anası sen gör, sen hiç şey etmiyorsun.
Göreyim. Nerede annen nerede göreyim?
Tokat'ta.
Aa, Tokat'ta.
Tokat'ta maşallah
Annem de çok çalışkan.
Maşallah.
sanki 15'lik kız onun kadar yani canlı değil gerçek.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Oraya gittim dünür dedim sen otur gelin çalışın. Yok kızım dedi Allah bizi onlara şey etmesin, muhtaç etmesin dedi.
Aa, anne de hareketli demek ki.
Çok
Annem çok, yani şöyle baba tarafında çok
Ne güzel, ne güzel.
oturusu yani oturması bilmez.
çalışkanlık ama anne tarafım çok çalışkan.
Ne güzel. Çalışkan aileden geliyor.
Evet.
80-90 yaşında teyzelerim hala tarlada çalışırlar ve diyorum ki oturun.
Maşallah.
Maşallah, bütün ailene
Çok severler.
Evet çok
selamı, helal olsun. Bayılırım çalışan insana.
Anne tarafından çok çalışkanım.
gerçek.
Allah müsaade ettiği sürece, sağlığımız el verdiği sürece öyle çalışacağız.
Çok severim.
Aynı öyle.
Bana da bazen diyorlar, bazen dur dinlen diyor.
Yapacak bir şey yok.
Yok, çalışmayı o kadar seviyorum ki.
Arımaya. Çalışıyor musun hala Arife?
Evet çalışıyorum.
Bravo Allah, maşallah.
Gayrimenkul işiyle uğraşıyorum. Özel bir kozmetik firmasıyla uğraşıyorum.
Süper. Aa, ne diyorsun? Kozmetik mi?
Evet.
İyi, kozmetiği konuşalım.
<laughs> Konuşalım.
Peki kozmetiği konuşacağız. Daha çok şey var konuşacak ama biliyorsunuz yeni hafta.
Evet.
Artık bilmiyoruz diğer gelinler nereliler, nasıl yemekler yapacaklar. Artık rekabet daha da kızıştı tabii.
Tabii ki. Evet. İddialıyız ama.
Herkes iddialı mısınız siz de?
İddialıyız.
Peki menünü say bakayım göreyim iddianı.
Sebzeli, terbiyeli sebze çorbası.
Terbiyeli sebze çorbası güzel.
Ara sıcakta tavuklu börek, sebzeli tavuklu börek. Kış olduğu için biraz sebzeden gittim.
Aa, ne güzel. Aa, çok güzel, güzel, güzel.
Tokat batı, yöresel bir batımız var.
Aa, bat. Biliyorum, çok yedik, çok güzel oluyor yaprağı.
Evet.
Tokat'tan geldi herhalde yaprak.
Evet, evet yaprakta annem gönderiyor sürekli her şeyimi.
Süper. Ay, yaprağı Tokat'tan.
Ana yemeğimizde tokat kebabı, yine oraya ait tokat kebabımızı yapacağız.
Aa, ne güzel, tamamen yöresel gidiyoruz Tokat kebabı.
Aynen öyle. 2 gün boyunca burada ocağı aradım, bulamadım.
Şaka yapıyorsun.
Tokat'tan sipariş verdim en sonunda.
Nerede, nereye koydu?
Bahçemizde var.
Aa, görüyorum. Bahçemiz de müsait tabii ki, ayıptır söylemesi.
Evet, tam kebap yapılacak yer.
Tam kebap. Hava da çok güzel bugün şansına.
Evet, şansımız da çok
Evet
14 derece dışarısı
güzel.
şansımız var bir gün.
güneşli.
<laughs>
Açık hava daha da güzel tabii. Sobasını getirmiş. Helal olsun vallahi güzel. Çok güzel. Tokat kebabı, meyhane pilavı dedin.
Çok teşekkür ederim.
Yanında oh cacık gider.
Yanında cacık yapacağız. Evet.
Ve datlu.
Tatlı.
Datlum.
<laughs> Tatlıyı 2 tane düşündüm.
Datlum kıymatlım söyle. Ha, gerçek.
Bir tane şerbetli yapacağım. Fındıklı gül tatlısı. Bir tane de köstebek pasta. Biraz daha hafif olur. Belki şerbetli yemek istemeyen olur.
Aa, biliyorum. Aa, iki tatlı yapacaksın.
Evet.
Menün çok hoşuma gitti. Haftaya süper başlıyoruz. Bomba gibi.
Çok teşekkürler.
Peki ama başlamadan evvel seni hazırlık odasına alıyoruz. Sana özel oda ayarlandı orada. Üstünü başını değiş, saçını başını toparla ve mutfakta buluşalım sevgili Arife.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Menü sebzeli çorba yapmış, arkasından bohça yapmış, pilav yapmış, tokat kebabı yapmış ama bence hani sıradan bir menü gibi geldi bana. Tavukla başlamış, etle bitirmiş. Yani sıradan bir menü.
Tavuğa yüklenmiş. Çok tavuğu karıştırdığı için çok hoşuma gitmedi. Çok ağır bir menü. Bat zaten başlı başına ağır menü. Ağır geldi.
Bence çok basit. Benim menüme göre gerçekten bu kıyaslanamaz bu menü.
Gerçekten hafif, hepsi hafif yani. Tavuklu zevze çorba, tavuklu bohça, diğeri de kebap. 3, 2, 4, 3'ü de hafif yani menüleri basit buldum ben.